Evet, herkese merhaba. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Ee, kanalıma ilk defa gelenler için Esra ben. Hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarda da e, buluşursak ekstra mutlu olurum deyip videoya geçiyorum hemen. Şimdi arkadaşlar ben e, bir Herbalife videosu çektim. Sonrasında ne kadar kilo verdiğimle ilgili güncel bir video çektim on beş gün sonrasında. Ve e, bugün ayın otuzu, yarın ayın biri, artık e, gidişat ne durumda bunlardan bahsetmek istiyorum birazcık size. E, bu videoyu muhtemelen siz e, Temmuz'un herhalde ilk haftasında gibi izleyeceksiniz. E, ama ben tarihi neden verdim? Neler yapıyorum? Hani bu bir aylık süreçte neler oldu, neler bitti, bunlardan bahsedeceğim. Ee, birkaç tane de soru gelmişti videonun altına. Onlara da cevap vermek istiyorum. Çünkü ben e, bu videoları çekerken hiçbir zaman başlangıç kilomu söylememiştim arkadaşlar. Ne kadar kilo aldığımı söylemiştim en sonki e, kilomla şimdiki kilom arasında işte yedi kilo var vesaire vesaire diye. Şimdi sizlerle bunları paylaşmak istiyorum ama öncelikle şu an neler yapıyorum bunlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben beslenme şekli olarak sabah shake, e, öğlen shake ve akşam e, sebze, et, balık, e, tavuk bu tarz şeyler tüket, tükettim. Balığı bir kere falan tükettim çünkü çok balık insanı değilim, hem de havalar ısındığında çok da fazla yiyemiyorum açıkçası. O yüzden e, akşamları da işte sebze yemeği, mutlaka bir protein yani et. Çünkü et yemeden çok fazla böyle doyup da e, güçlendiğimi hissedemediğim için bu şekilde beslendim ilk etapta. on beş gün sonra e, ben artık yedi kiloyu vermiştim arkadaşlar. Onu da şuradan ya da buradan bırakacağım linkten izleyebilirsiniz. E, şu an ne yapıyorum? Şu an ben e, sabah besleniyorum, normal kahvaltı ama sağlıklı olarak besleniyorum arkadaşlar. Mesela ben Herbalife'a başladım. Ekmeği tamamen hayatımdan çıkardım ve inanın şu an hiç aramıyorum. Gerçekten hiç aramıyorum ve ben normalde böyle e, ekmek seven, işte hamur işi yiyen, tüketen, işte pizzaydı, hamburgerdi bunları çok seven biri, biriyim. Hala öyleyim ama e, tüketmiyorum arkadaşlar. Bunları aslında ekmeği yemeye yemeye unuttum. Mesela şekeri de hayatımdan çıkarmış oldum bu vesileyle. Ben çok fazla böyle tatlı insan hiçbir zaman olmadım. Ama e, şerbetli tatlıları sevmiyorum ama sütlü tatlıları seviyorum. Mesela sütlü tatlılar dışında yaş pastaları çok seviyorum. Bunlar da tabii biliyorsunuz kilo ile geri dönüyor ama hani kahveye, çaya, e, işte vesaire, işte gazlı içecekler mesela çok içiyordum, içmiyordum ama kahve ve çaya asla şeker kullanmıyorum arkadaşlar. Bunu da birkaç yıldır ya belki beş altı yıldır yapmıyorum ama tabii sadece bunlar yeterli olmuyor. Ee, şimdi ben şekeri çıkardım, ekmeği çıkardım ve gerçekten aramıyorum. Zaten shake içerken shake inanılmaz tatlı.
Yani en azından ben öyle hissettim ama mesela ne yaptım shake'in içine? İşte birkaç tane çilek koydum. Bazen işte e, yarım muz koydum, ekledim vesaire vesaire. Bu şekilde tükettim ve gerçekten beni tok tuttu. Zaten hani e, tok tutmasa, sağlığımla ilgili bir problem olsa e, asla kullanamam ve bırakırdım. Şimdi hemen sorulara geçmek istiyorum. Ekran görüntülerini aldım arkadaşlar. Şöyle hemen sizi çok fazla bekletmeden açıyorum. Mesela nereden aldınız diye bir soru var. Ee, ben bunu bir arkadaşım Herbalife'ın üyesiydi. Ee, artık nasıl deniyor, yanlış telaffuz ediyorsam lütfen düzeltin. Ben ondan edindim bunu. Ee, o yüzden bunun gibi birkaç tane daha soru var arkadaşlar. Ee, nereden sipariş veriliyor? Ee, bir, bir sürü site var, işte güvenemedim vesaire vesaire gibi. Ee, bununla ilgili e, size bir yönlendirmede bulunamayacağım. Çünkü ben de e, güvendiğim bir arkadaşımdan edindim arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum şimdi. Midemde gastrit var, ben de alsam verebilir miyim o kadar diye sormuş kiloyu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben ilk videoyu anlatırken de size söylemiştim. Herhangi bir rahatsızlığınız varsa mutlaka doktorunuza başvurun, doktorunuza danışın ki e, kullanmaya başlamadan önce sonrasında herhangi bir sıkıntıya mahal vermeyelim. Ben de herhangi bir problem olmadığı için çok şükür ben rahatlıkla kullanabildim ve devamında da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bu soruya da böylelikle cevap vermiş olalım. Evet, kaç kilodan düştünüz demiş. Arkadaşlar ben başlamadan önce motivasyon amaçlı işte bütün ölçülerimi almıştım. E, kilom da yetmiş dört nokta dokuzdu ya da sekizdi ve bunları not aldığım kağıdı ben maalesef ki kaybettim. Ama kilom yetmiş dört nokta sekizdi arkadaşlar. İlk etapta yedi nokta iki kilo verdim iki haftada. İlk hafta dört sekiz yüz verdim. İkinci haftada da yedi kilo iki yüz olarak tamamladım bütün iki haftalık süreci. altmış yedi nokta altı kiloya düştüm arkadaşlar. Notlarıma bakıyorum ki herhangi bir yanlış telaffuzda bulunmak istemiyorum. altmış yedi nokta altı yüz. altmış yedi nokta altı yüz grama kadar düştüm. Sonrasında arkadaşlar hala da devam ediyorum. Sabah sağlıklı bir kahvaltı yapıyorum. Öğlen shake içiyorum. Akşam yine sağlıklı bir öğünle günü kapatıyorum ama bunun yanında suyumu çok içiyorum mesela. iki buçuk üç litreye yakın su içiyorum ve su içmek benim için eskiden çok daha zordu. Çünkü çok fazla su tüketmiyordum ve bu cildime de yansıyordu. Sürekli işte telefonuma su hatırlatmaları koyuyordum. Ee, bir ara şişe edindim, işte sürekli elimde şişe olmasını istiyordum ki gördükçe içeyim diye vesaire vesaire. Ama artık tabii yazın da gelmesiyle birlikte daha da çok tüketmeye başladım ve artık vücudum buna çok alıştığı için şimdi sürekli su tüketiyorum. Neyse ki bu durumu da düzene sokmuş oldum arkadaşlar. Şu anki güncel kilom E, altmış yedi nokta altı yüzden sonra e, iki kilo daha verdim ve altmış beş nokta altı yüzüm. E, devamında sorulara tekrar geçiyorum. Başka neler sorulmuş? Mesela şey dedim, sadece shake mi kullandınız, çayda kullandınız mı? Arkadaşlar ben shake'ini kullandım, çayını kullandım, aloe vera suyunu kullandım. Bunların üçünü düzenli olarak kullandım arkadaşlar. Çay zaten ödem attırıyor ve haftada üç, e, özür diliyorum, günde üç kez tüketmeye çalıştım en az. Tüketmeye çalıştım derken mutlaka tükettim arkadaşlar. Çünkü soğuk da tüketebiliyorsunuz, e, sıcak da tüketebiliyorsunuz. Bendeki sade çayıydı. Bunun işte meyvelileri de var. Ben sadesini tercih ettim. Zaten tadı da böyle bana limonlu normal çay gibi geldi. Ee, bunun dışında aloe vera suyunu e, işte bardak kullanıyorsam genelde büyük bardaklar tercih ediyorum ben. Büyük bardağın içine işte bir kapak koydum. Eğer büyük bir e, içme şişesi kullanıyorsam ona göre iki kapak koydum ölçüsüne göre. Bu şekilde devam etti. Diğer soruya geçiyorum. Bir tane güzel bir temenni var. Bu da beni çok mutlu etti. Buradan paylaşmak istiyorum. Bugün sipariş verdim. Videonuz bana enerji verdi. Umarım bende de aynı sonuç olur. Arkadaşlar şimdi durum şöyle. Aynı sonuç olur. Ben e, size hep böyle yediğim içtiklerimden bahsettim. Nasıl kullandığımla ilgili. Arkadaşlar ben gerçekten ekstra ekstra dikkat ettim bu duruma. Çünkü bu karantina döneminde e, çok fazla abarttım. Yani bir iki video öncesinde de söylemiştim. Herkes spor yaparken ya da sağlıklı beslenirken ben sadece mutfakta yemek yapıp onları sonrasında da tükettik. O yüzden çok fazla kilo aldım. Tabii bu bir neden değil. Yani tabii ben de sağlıklı beslenip spor yapabilirdim ama şöyle bir durum gelişti. Herkesin e, dışa vuruş şekli farklı oluyor. Yemeği seven bir <laughs> insan olarak da açıkçası e, çok da fazla dikkat etmedim bu sürece. O yüzden nereden e, dönersem kârdır dedim ve böyle bir e, işe başladım. Neyse ki herhangi bir sıkıntım olmadı. E, dediğim gibi mutlaka herhangi bir sağlık probleminizin olup olmadığı ile ilgili doktorunuza başvurun, doktorunuza danışın, gerekirse tahlillerinizi yaptırın ki daha sağlıklı olarak ilerleyin. Şimdi ben bunların hepsini birebir uyguladım arkadaşlar. Herkeste aynı sonuç olur mu bilemiyorum. E, ben ilk hafta çok fazla kilo verdim. İkinci haftasında daha az kilo verdim. Şu an e, devam ediyorum ama ben bunları yaparken yanında e, mutlaka spor da yaptım. Spor yaptım derken şöyle ki gittiğim bir spor salonu vardı. Onu iptal ettik. Gitmiyoruz. E, ama evde her akşam ya da ne zaman vakit bulduysam e, spor yaptım arkadaşlar. İnternette, YouTube'da bununla ilgili bir sürü spor yapabileceğiniz aktivite programlar var, koymuş insanlar.
Bunları yapabilirsiniz. Yorgun olduğumda, işte kadınların belli dönemlerdeki dönemlerinde, çok kendimi kötü hissettiğim zamanlarda bile asla üşenmedim ve bunu sporla destekledim. Bu da çok önemli. Yani bol bol ter atın, hareket edin. Ee, bunlar da kilo vermede inanılmaz etkili oluyor arkadaşlar. O yüzden sağlıklı günler diliyorum. Videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çok da fazla lafı uzatmıyorum. Videoyu burada kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.